Merhaba arkadaşlar, TRGaminGTR'in yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ımızı güzelleştireceğiz. Gerçekten güzelleştireceğiz yani. Güzelleştirmek derken suyun müthiş olması, odan budan bahsediyorum. Yani Shaders moddan bahsediyorum. Evet. Şimdi bu Shaders modu ben bayağıdır arıyordum. Böyle internetten nasıl yüklenecek falan filan derken bir tane yükleme buldum. Gerçekten çok yararlı. Bunu da ben size Türkçe olarak bir anlatayım dedim. Gerçi ararsanız bulursunuz aslında ama daha kolay bulmanız için en azından ben size bunu anlatmak istedim. Şimdi Minecraft açılırken ben size birkaç konuşmadan bahsetmek istiyorum. İlk olarak neden bir iki buçuk haftadır, bir buçuk daha doğrusu haftadır video yok? Bunun nedeni belki burada değildi ve benim de önemli bir işim vardı. İşim ne derseniz sizi ilgilendirmiyor. Cidden. Çünkü önemli bir iş benim için. Onun dışında belki yarın geliyor. Yarın dediğim şu an gecenin birinde çekiyorum bu videoyu. 13.08.2013. 13 Temmuz, 13 Ağustos'tayız şu an. Yani yarın belki geliyor çarşamba günü. Ve biz de ondan 4-5 gün sonra gidiyoruz. Yani videolara sadece Berke girecek artık. Neyse, onun dışında başka ne var? Şu var. Minecraft dışında başka video benden veya Berke'den istiyor musunuz? Hani Dota var, Counter falan var ama Counter o kadar çok devam etmiyor, çok hızlı. Bilmiyorum, Berke'nin arkadaşıydı o, Alper. Bir bakalım devam ediyor mu, onu sormam lazım ona. Onun dışında istediğiniz seriler var mı? Hani Metro Last Light olur ya da Devil May Cry olabilir. Ama unutmayın, Devil May Cry İngilizce olacak mecburi olarak. İstiyor musunuz? Onu soracağım. Başka da bir şey yok. Minecraft'ımız da açıldı zaten. Hemen yüklemeye başlayabiliriz. Şimdi ilk olarak şu Minecraft'ı bir açalım. Minecraft yüklenmeli. Yani normal Minecraft 1.6.2 olmalı. Yüklü olmalı bilgisayarınızda. Tamamıyla. Play diyelim. Şimdi bekleyelim. Bu yüklemesini yapsın. Güzel güzel. Bu arada 1.6.2'ye beklediğim modlardan birkaçı çıkarsa eğer ben modlarla survival yapmayı planlıyorum. Mümkün olursa Berke ile de yaparız. Berke ile olacaktır. 1.6.2'de ama. Çünkü şöyle bir şey var. Benim modlarım, nasıl desem, istediğim bir mod var. Ki o mod çıkmamak konusunda gerçekten çok ısrar eden bir mod. Modun adı Red Power 2. Red Power 2. Modun çıkmasını çok istiyorum ama çıkmıyor. <laughs> Ne yapalım, biz de bekliyoruz. Bu Minecraft forum. Allah ne diyorsun ya. Neyse. Minecraft açıldı. Şimdi Minecraft'tan çıkıyoruz. Şuradaki Shaders 1.6.2. Buna girelim. Ardından burada bir Shaders 1.6.2 denilen bir şey var. Bunun içinde 4 tane dosya var. Ben hemen şuraya bir shader mod yüklemesi yazalım. Bunun içine atıyorum bunları. Tamam. Bunların içinde şu an 4 tane dosya var. İlk olarak Minecraft Forge Installer adındaki şeyi direktman tıklıyoruz. İki tıklıyoruz. Çift tıklıyoruz yani. 2 çift veya tak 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 tıklıyoruz. Ne derseniz artık. Install Client bölümünden OK diyoruz. Ve çok hızlı yükleniyor zaten jet hızında. Şimdi Minecraft'ı bir tekrar çalıştıralım. Bakalım nasıl olacak. Play diyorum. Minecraft'ın açılması biraz sürüyor arada. Vay canına. <laughs> Forge yüklemedi. Neden yüklemedi? Bir bakalım mı? Bence bakalım. Lanet olsun. Bir dakika. Bir dakika. Bin. What the Ya ben bu dosyaya tekrar geleceğim. En iyisi şuradan direktman gireyim bakayım. Ha pardon, pardon. Çok çok pardon, pardon. <laughs> Büyük bir epic fail yaptım az önce. Oyuna girdiğiniz zaman şuradan Forge diye bir bölüm seçmeniz gerekiyor ve şuradan direktman zaten sizin üyeliğiniz burada gözükür. Play deyin. Şurada artık Minecraft Forge ile oynadığınız gözükür. Play diyelim, bekleyelim. Minecraft'ın geç açılma ihtimali var çünkü sonuçta bu Minecraft Forge, yani mod yüklüyor. Modun yüklenmesi de tabii ki bilgisayarın, yani Minecraft'ın yavaş açılmasına neden oluyor. Şimdi Mojang yazısı çıktı. Biraz bekledikten sonra evet, Minecraft Forge yüklendi ve 3 tane modumuz var. Goder Pack, Mod Loader bir de Minecraft Forge. Tamam, yine kapatıyoruz oyunu. Ardından normalde ben direkt kısa yolunu buraya etiketlediğim için buradan girebiliyorum roaming'e. Ama normalde şöyle gireceksiniz.
Yüzde app data yüzde. Buraya girdiğinizde direktman roaming'e giriyorsunuz ya da CTRL R yaparak ya da nasıldı? Alt R miydi? Hatırlamıyorum. Çalıştırı şey yaparak girebiliyordunuz roaming'e. Roaming'e giriyoruz. Nokta Minecraft. Burada gördüğünüz üzere mods denilen bir klasör çıktı. Bu zaten Forge'un kendi mods klasörü. İçine mod atabiliyorsunuz. Değil mi? Bunun içine bilin bakalım ne atıyoruz? Şuradaki shader modu. Shader modu bunun içine atalım. Bu arada neden böyle bir şey dedim? Çünkü hatırlarsanız normalde Minecraft'ta shader mod yüklü olamaz. Yani nasıl desem, shader mod tam olarak yüklenemiyor. Yani oyun crash veriyor. Bunun nedeni çünkü Minecraft Forge şey değil. Minecraft, ya bir dakika, konuşamadım. Shader mod Minecraft Forge'a uyumlu bir mod değil ama artık uyumlu. 1.6.2 sağ olsun. Ardından şunu yapıyoruz. Şimdi bu shader mod yüklendi. Ben bununla ne yapacağım ki? Nokta Minecraft'a tekrar geliyoruz. Buraya yeni bir klasör açıyoruz. Klasörün adını da Shader Packs koyuyoruz adını. Ardından bunun içine girip Rudo Plays Shader denilen bir şey atıyoruz. Attık bunun içine. Tamam. Her şey güzel. Hatta bir de adamlar gitmişler, yeni bir proje çıkarmışlar yani. Shader modun güzel görünümünü göstermek için bir save yapmışlar. Ben de bu save'e gireceğim şimdi. Şunu kapatalım. Bunu da kapatalım. Artık Minecraft'a girebiliriz. Ama size söyleyeyim, Minecraft'ın yani oyununuzun gerçekten iyi bir sisteme ihtiyacı olması gerekiyor. Shader'da. Çünkü şimdi bende çok fena bir kasma olacak oyunda. Benim sistemim iyi değil. Hem de hiç iyi değil. Bunu size kanıtlayabilirim hatta. Shader mod nedense kasıyor. Evet, gördüğünüz üzere mods'un içine GLSL Shaders mod eklendi. Gördüğünüz üzere. Done diyoruz. Buradan şu anda şuna tıklasak olur. Şimdi buraya girelim. Evet, şu anda Minecraft çalışıyor gördüğünüz üzere. Ama shader mod yüklü değil şu an. Neden? Şuradan Shaders diye bir bölüme giriyoruz. Buradan şuradaki Rudo Plays Shader Zip'e giriyoruz. Ve Danananan. İşte size Shader Mod. Bu güzelim suyu özlediniz değil mi? Bu güzelim suyu ben çok özledim özellikle. Hatta bakın gölgeler de var. Gerçekten güzel. Oyunun sesi fazla. Biraz azaltalım oyunun sesini. Biraz grafikleri düşürelim ki oyun kasmasın. Brightness bright off max FPS. Tamam. Bütün ayarları yaptım. Şu anda kasmadan oynuyorum nedense. FPS'yi gayet iyi alıyorum. Evet, gördüğünüz üzere Shader Mod gerçekten çok iyi çalışıyor. Ve evet, az önce bir achievement kazandım. Taking Inventory. Evet, gayet güzel, öyle değil mi? Bu arada birkaç boşluk gibi bir şey görüyor olabilirsiniz. O benim video çekmemden kaynaklanıyor. Onu pek önemsemeyin. Zaten Shader mod bu yani. <laughs> Düşünmenizi öneriyorum. Yani gerçekten çok güzel bir mod. Müthiş bir mod. Bu modu seviyorum. Shader modu yapanı kutluyorum. Tebrikler. Ne diyeyim yani. <laughs> Böyle güzelim modu ancak böyle gösterebilirdi. Bakın şu gölgeye bakın ya. İşte size güzel bir ev. Bu arada yeni skinim nasıl olmuş? Oh, neyse. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videolarımızın devamı için beğenmeyi, yorum atmayı ve bize abone olmayı unutmayın. İnşallah Berke geldiğinde yepyeni bir Hunger Games veya Cake Defense veya ne bileyim işte istediği herhangi bir videoda tekrar sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, bay bay.